Wow, selamlar kameraya. Selamünaleyküm. Wow, yolculuk başladı. Yeah boy aslan. Ananı sikeyim, ne yapıyorsun?
Acım taze.
Kurtulamaz.
Gel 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 gel.
Oha! Belki birazcık
Bozuldu.
Yok.
Bu ne ya? Çok yakışıyor. Belki birazcık bozuldu.
Oğlum herkese bakayım bak. Olaya gelmiş bulunmaktayız. Evet, Eyüp Sabri Tuncer kolonyası istiyorum. Onları da alacağım. Bulamıyorum. Yok. Yok. Ve evet, Eyüp Sabri Tuncer kolonyayı buldum. Aldım. Yolculuğa devam. Evet, şimdi kahvaltımızı yaptık. Pierre'e doğru geçiyoruz. Kahvaltımız güzel bir börekçiydi. Antalya börekçisi diye geçiyor fotoğraflarını. Şimdi göstereceğim size. Ve Pierre'e doğru yürümekteyiz. Yollar karışıyor hafif hafif. Ama buralardan da çıkıyoruz. Burası açık mı? Açıktır diye varsayıyorum. Açık açık. Pierre'den videoları size sunacağım. Birazdan oradayım. Evet, ben bizimkilerden önce geldim Pierre'e. Şimdi onları bekliyorum. Beklerken biraz size gezdireyim Pierre'i. Pierre de böyle işte, böyle kapalı bir yer. Böyle geziyoruz. Şurada kediciğimiz var. Kedi! Şuradan kafeye çıkılıyor. Buradan böyle Watsons var. Ee, Penta var. Bir iki böyle mağazamız var. Şurada İllüzyon Müzesi varmış. Sanal gerçeklik var orada bir tane. Öyle bir yer. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Gelince göreceğiz. Şurada bir giriş varmış ama ben oradan girmedim. Kargo giriş galiba. Şurada altın yıldız var. Şöyle geldiğimiz yere varıyoruz ve şurada bir tane sinema var. İleride Koton var, mavi var. En sonunda bir tane kafe var. Bina bu kadar. Böyle bitiyor maket bina.
Yani böyle. Sürpriz konuk geldi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda İzmir Konak Konak heykelinin arka taraflarındayız. Şu anda bulunduğumuz yere kameraman arkadaşımız göstermesini istiyorum.
Ey.
Burada bir tane adam var. Kendisini niye tanımıyoruz? Kameraman Bey. Kameraman Bey.
Böyle bir şey.
Size bir gösterelim. O E misiniz? O E misiniz? Evet. Böyle bir adamla tanıştık burada gezerken.
Öyle.
Evet.
Evet. Ege Üniversitesi'nden herkese merhaba. Ege Üniversitesi'ni geziyoruz ve ortam böyle. Neyse bizimkiler çağırıyor, benim gitmem lazım. Kapadım. Can merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba kardeşim.
Tost yiyoruz. Ayvalık tostu ve paparina. <laughs> Evet, Rahmi Koç Müzesi'nin yanından geçip gezmeye devam ediyoruz. Manzaramız bu şekilde.
Manzara traktör mü?
Benim manzara, benim manzara nasıl şimdi?
Çok haklısın.
Eyvallah.
Bu kediler burada toplamış. Yemek yiyorlar. Dönüş yolundayız, yanımda Can var.
Merhaba.
Normalde arkada Gangnam Style yapmak için kalmıştı. Ama arkada biraz sıkıldı.
Ya bu sabah kararsın, yapacağız oğlum, yapacağız yapacağız.
Yanıma geldi. Yapacağız diyor. Hadi bakalım.
Engellenmeyeceğiz lan.
Göreceğiz. Ne düşünüyorsun dans hakkında? Yapabilecek misin?
Hallederiz ya, basit. Daha önce deneyimliyiz yani.
Şovu sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.